Ne istiyorsun? Camiye gidemiyor musun? Dini icaplarını yerine getiremiyor musun? Hacca gidemiyor musun? Zekat veremiyor musun? Oruç tutamıyor musun? Daha Ramazan'dan yeni çıktık. Yani Müslümanlığın icaplarını yerine getiremiyor musun? Müslümanlığın icaplarını yerine getirmeye mani bir şey var mı?
Diyor ki camiye gidiyorsunuz karışmıyoruz. Biz de gidiyoruz diyemiyor ha. Siz gidiyorsunuz biz karışmıyoruz diyor. Mevlüt okutuyorsunuz karışmıyoruz diyor. Camileriniz açık, her şey serbest. Ne istiyor sorun kendisine diyor. O halde benim vazifem ne? Ne istediğimi şimdi size açıklamak. Bakın size bunu şöyle bir misalle açıklamak istiyorum. Avcılar tüyleri renkli güzel bir kuş avladıkları zaman bu kuşu toprağa gömmek istemezler. <coughs> Bunun içini boşaltırlar, güzel tüylü kuşu temizlerler, saman doldururlar ve misafir odasının baş köşesine koyarlar. Okullarda, müzelerde içi saman dolu kuşları görmüşsünüzdür. Şimdi dediği doğrudur. Benim sınıf arkadaşımdır, şahsen dostumdur, hatta sıra arkadaşımdır. Ancak her zamanki mugalatalarından bir tanesini gelmiş bugün yine yapmış. Diyor ki ne istiyor? <coughs> Bakın size bu kuş misaliyle ne istediğimi anlatmak istiyorum. Bugün gelip yaptığı oyun şu. Size bu içi saman dolu kuşu gösterdi. Soruyor. Bu kuşun gagası yok mu? Var. Gözü yok mu? Var. Kanadı yok mu? Var. E daha ne istiyor diyor. Tek kelimeyle bizim cevabımız, biz bu kuşun canlısını istiyoruz. Canlısını. Tam 41 sene önce, 41 sene önce söylenen bu söz 41 seneden beri kıymetini her zaman daha da arttırmıştır. Bugün ise fevkalade büyük önemi haiz noktaya gelmiştir.